Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 14 Ağustos Cumartesi. Arap aylardan 6 Muharrem 1443. Bugün tarihte 2. Kıbrıs Barış Harekatı meydana gelmiştir. 1974 yılında. İnsanların Allah'tan en uzak olanı katı kalpli insanlardır. Bir ayet. Doğrusu biz seni hak ile desteklenmiş bir müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Hiçbir ümmet yoktur ki içlerinden bir uyarıcı gelip geçmemiş olsun. Fatır Suresi. Çoklukla övünmek fayda getirmez. Kur'an'da çoklukla övünmek sizi kibirlere varıncaya, yani ölünceye kadar oyaladı. Tekasür suresinde buyruluyor. Birbirleriyle çokluk yarışına girmek, çoklukla övünmek dünyada insanların çoğu kere kapıldığı ve aldandığı bir haldir. Ayetlerde insanların mal ve evlat çokluğuna düşkünlüğünün kendilerini felakete sürüklediğine dikkat çekilir. Bunlarla övünmenin insanı aslı vazifelerinden uzaklaştırdığı, Allah'ı zikre, şükre, onu hakkıyla bilmeye, azamet ve kudretini düşünmeye, ona itaat ve ibadet etmeye engel olduğu anlatılır. Üstelik övünmenin ahirette hiçbir işe yaramayacağı, aksine azabı artıracak bir günah olduğu gerçeği bütün açıklığıyla ortaya konulur. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yapılan güzel işlerin hayrı ve sevabı ise kalıcıdır. Bu kısa hayatta geçici ve boş şeylerle oyalanma yerine kalıcı, huzur verecek ve Allah'ın rızasını kazandıracak şeylerle meşgul olmak daha doğru bir davranış olmalıdır. Vesselam.